Şu an elimde sadece bu popit kaldı. Ne yapacağımı bilmiyorum. Bir sürü fidgetları var. Scamlemem lazım onu. Evet, e, elimde legendary bir tane popit var. Çok güzel. Kim almak ister? Hı, ben almak isterim. Tamam, peki bu popite neler vereceksin? Bir tane bu Squishy'den. Evet, başka. Bir tane şöyle Dimple'dan. Bir tane Dimple'dan. Sonra bir tane Simple Dimple. Ve bir tane de Squishy. Bu legendary bir popit. O yüzden bir şeyler daha. Bunu koyayım herhalde ya. Koysam mı bilmiyorum ki. Neyse. Ben bu popiti de koyuyorum. Çok güzel yani. Bunu da kabul et artık. Aa, o popiti de koydum. Tamam, kabul edeceğim artık. Tamam, kabul ediyorum. Kabul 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 kabul. Al şunu. Bakayım be. Abi hiç ses çıkarmıyor ki. E bu sahte. Çabuk çarpı veriyorum. Arttır diyorum. Çabuk bir şeyler ver bana. Geri geri fidgetlerimi ver. E o zaman o zaman kalmasaydın. Hı hı.